Merhabalar, Selmaca Lezzetler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun bir zaman sonra tekrar mutfaktayım, tekrar karşınızdayım. Sebebini de söyleyeyim, ee, ilk neredeyse iki sene olacak. Ee, en son video çektikten sonra hamile kaldığımı öğrendim. Ee, tabii daha sonra bu kokulara bir hassasiyetim oluştu. Mutfağa hiçbir şekilde giremedim. İşte sonra bebeğim doğdu, Allah'ıma çok şükür. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Ee, tabii daha sonra işte bebekle uğraşmak falan filan derken şu an bebeğim çok şükür ki bir yaşında. Ee, ve artık dedim ki hani mutfağa dedim tekrar dönmem lazım. Sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Hemen tarifimin malzemelerini geçeyim. Ee, bir adet orta boy haşlanmış patates, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket yaş maya ve yoğurmak için ılık suyumuz var. Ee, onun ölçüsünü vermiyorum ama yani göz kararı ekleyeceğim. Yani yaklaşık beş su bardağı falan. Şimdi hemen pidemizin yapılışına geçelim. Öncelikle mayayı koyuyorum. Üzerine azıcık ılık suyumu ilave edeyim. Birazcık şekerle karıştıracağım. Bu böyle bir iki üç dakika bekleyecek. Sonra diğer malzemelerimi koyup güzel yumuşak bir hamur elde edeceğim. Bu hamurun içine patates koyuyoruz. Çünkü sebebi daha yumuşak olsun diye. Aklınızda bulunsun. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Güvenmediğim hiçbir tarifi kesinlikle denemiyorum. Sizlere de tavsiye etmiyorum. Evet, ben bunu hemen hızlı hızlı yoğuracağım. Yaklaşık kırk kırk beş dakika mayalanmaya bırakacağım. Ee, içi nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz patatesli, isterseniz kıymalı veya peynirli. Ben bugün patatesli yapacağım. Tabii ki tercih size kalmış. Şimdi bunu böyle birkaç dakika bekleteceğim. Hamurumu yoğurdum. Gayet yumuşak bir hamur oldu. Şimdi ben bunun üzerine streçle saracağım. Şöyle bir kırk kırk beş dakika dinlendirdikten sonra diğer bölümlerde buluşacağız. Hamurumuz mayalanmıştı. Yaklaşık kırk kırk beş dakika bekletmiştim. Şimdi hamurları beze haline getireceğiz. Daha sonra da şeklini verip içerisine patatesini koyacağız. Evet, hamurumuzu böyle bezelere ayırdık. Toplamda on altı adet çıktı. Bu benim verdiğim ölçülerle. Şimdi hamura şeklini veriyoruz. Bir merdane yardımıyla açıyoruz. Dediğim gibi içine istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Ben patatesli yapıyorum.
Evet, yaklaşık bu boyda olacak. Şimdi içerisine patates harcını koyuyoruz. Patates harcını da ben önce soğanları kavurdum. Üzerine ezmiş olduğum patatesleri koydum. Baharatlarını ve tuzunu ekleyip birazcık kavurduktan sonra soğumaya bırakmıştım. Evet, şekli de bu şekilde oluyor. Tam bir pide şeklinde oluyor. Daha sonra bu yaptıklarımızı tepside bir beş on dakika kadar mayalanmaya bırakacağız. Sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Hamurumuz bu şekilde tepside bekleyecek. Daha sonra e, önceden ısıtılmış fırına atıp kızarıncaya kadar pişireceğiz. Pidelerimiz pişti. Bu da son hali. Sıcak sıcak muhteşem oldu. Benim verdiğim e, ölçüyle tam üç tepsi çıktı. Bakın yumuşacık. Pamuk gibi oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.